Selam, herkese merhaba. Çok uzun bir zaman sonra kanala drift videosuyla geldim. En son beş yıl önce video çekmişiz. E, Drift öğreniyorum part bir diye paylaşmışım ama e, ondan sonrasında hiç düzenli bir şekilde çalışmadım. Bir son zamanlarda birkaç bir şey yapıyoruz. Şimdi Assetto Corsa'dayız yine. E, B M W E otuz altımız var. Mehmet de hemen yanımda. Bir el salla istersen. <laughs> E, ben şimdi birkaç tur atacağım. İşte bağlama yapamıyordum, ondan bahsediyordum. Hatta tek yöne drift yapabiliyordum. İşte sağa dönebiliyorsam sola dönemiyordum vesaire. Şimdi biraz bir şeyler yapabiliyorum ama hala tam değil. Ee, o yüzden Mehmet şimdi hem kamera kontrollerini yapacak hem de nerede ne yaptım, burada ne yapmalıydım dediğim noktada bana e, destek olacak diyelim. Şimdi ben ufaktan çıkıyorum. Biz bunun F F B'sini kısmamışız sonrasında sanırım. Direksiyon şu an çok sert geldi. Ben bir F F B'mi ayarlıyorum. yüzde doksan F F B ile de çıkmazsın Mehmet. Ben kaçta kullanıyordum acaba?
kırk beş.
kırk beş mi? Evet, şimdi F F B'yi kırk beşe aldım. Malum kas gücü. Şimdi normalde ben şuradan dönüşü yapamıyordum. Burası değil, ters yön aslında. Hala yapamıyorsun diyebilirsiniz. <laughs> Şimdi normalde şurası benim yapmak istediğim yer. Burada bir deneyelim. Evet, zaten yapamadığım kısım bu ama önceki videoyu eğer açıp izlerseniz şunu bile yapamadığımı görebilirsiniz. Ha, bu nasıl oldu? Ee, böyle herhalde şu son bir ay içerisinde değil mi?
Tabii.
Yani son bir ay içerisinde hani ne yaptıysam yaptım. Hani böyle o beş yıl oturmuş çalışmış falan. Yok öyle bir şey. Hadi! Aa! Direksiyonu mu çevirmedim? Ne yaptım? Ne hatam var burada?
Gazı biraz dengelemen gerekiyordu orada.
Gazı şey yapamadım. Ya işte böyle şeylerim var. Hepten de çok da kötü değilim. Gitti arka. Şu bağlama kısmına çalışmak istiyorum hep beraberken.
Ben sabah o beş yıl önce çektiğimiz videoyu izledim de hiçbir şey yapamıyormuşum. Gitti.
Aslında orada gazı biraz bırakıp o aynen ağırlık ağırlık dengesi
Gazı bırakıp dönmesine izin verip o devinimi ayarlasaydım olurdu.
ağırlık dengesi değişikliği olduğu sırada gazı biraz bırakman gerekiyor.
Yapacağız. En azından şu an mesela hani şu tarafa falan dönebiliyorum en azından biraz. Önceden mesela şey yapamıyordum. Dönemiyordum. Çok dışarıda kaldım. Şuradan denesek. Aslında şuraya da ayrıca çalışmam lazım. Burası çok şey geliyor.
Ee, çok dar bir viraj aslında orası.
Evet. Ben hazır şuraya gelmişken çaktırmadan <laughs> bir döneyim. Bu arada buraları falan yani önceki videoda hiç yapamıyorum. Bunu söylediğimde de her seferinde çıkıyorum ya. Bir tam tur yap değil mi? Yok. Yanlış yerdeyiz sanırım. Evet. Şuraya girelim. Ben bu videonun sonuna beş yıl önceki şeyi de ekleyeceğim. Hani beş yıl önce size ne izletmişim? Utanmadan kanala ne koymuşum? <laughs> Ama sanki yine bu yöne pek yapamıyor gibiyim. Bir de şu tarafa deneyeceğim şimdi. Ee, direksiyonu hiç atmadım. Değil mi? Israrla direksiyonu sağa çevirdim.
Bence büyük virajı denemeye devam etmelisin ki
Dur ya, şurada azıcık hünerlerimi gösteriyorum.
<laughs>
Zaten öyle çok bir şey yapamıyorum.
Neyse en azından bir şey yaptım orada, bir döndüm. Neresiydi bizim şey yaptığımız yer? Şu ilerisiydi değil mi?
Aynen. Şimdi bilerek ben Melda'nın burada çalışmasını istiyorum. Çünkü burada e, kombine viraj var. Yani devam ettirmesi lazım drift'i ters yöne doğru. O yüzden özellikle burada çalışıyor. Ve gayet de gelişme gösteriyor. Neymiş? Antrenman yapmak bir numaralı.
Evet, ama bu arada hani antrenman yaptım olayı da böyle hani gel bir drift dene. Mehmet mesela drift'e oturuyor. İşte gel bir drift dene diyor. Ben gidiyorum.
Helal sana. Ya sakin.
Ee, işte burayı burayı yapamıyorum. Şurayı da dönersem olacak.
Bir tık daha orada dengeli gaz vermen lazım.
Ee, oraya girince orası beni geriyor. Çünkü oranın dönüşü çok şey. Ya da ben orada içeride mi kalıyorum acaba? Aracı birazdan mı dışarı atmam lazım?
Yok, çok şey değil. İçeride kalman çok orada etkilemez. Sadece bir tık daha gazı dengelemen lazım.
İşte böyle buraya gelip böyle yapa yapa şey yapmaya başladık. Ha, bu arada mesela şöyle bir şey var. Önceki videoda e, yanlış hatırlamıyorsam altı yüz dereceyle yapmaya çalışıyordum drift'i. Mesela şu an gazı fazla verdim.
Fazla gaz.
altı yüz dereceyle drift yapmaya çalışıyordum ve direksiyon simidim daha büyüktü. Şu an direksiyon simidim daha küçük. Hatta şu an Simagic sistem kullanıyorum. Galiba o videoda Thrustmaster vardı. Çok emin değilim. Hatırlamıyorum. Ona dikkat etmedim. Ee, benim şu sorunum olduğunu fark ettim Mehmet. Ee, büyük direksiyonla yapamıyorum. Yani yetişemiyorum. Değil mi? Doğru ifade ettim.
Aynen. Hı hı.
Yani küçük direksiyon daha elimin altında. Hani gücüm daha fazla yetiyor onu çevirmeye. O daha iyi oluyor.
Yani güç değil aslında da direksiyon hareketine elin yetmiyor. Yani büyük, normalde büyük simitte daha yumuşak hissedersin.
Yani şu, bu kaç santimlik?
O otuz. Ötekisi şey, yani Moza'yla denediğin zamanlarda onda otuz ikilik simit vardı.
Ya işte o çok mesela fark ettiriyor bunu. Bunda şu an çok daha rahatım. Ih. Çok içeride başladım ama zaten onu yapamayacağım gibi.
Aslında gazı ayarlasan devam ettirebilirdin.
Devam ettirebilirdim, evet. Ama işte şey oldu. Şu an kafam hep şeyde. Hani mesela böyle başlamalıyım gibi geliyor, anladın mı?
Dışarı çıkacağız. Tamam, şuradan bence devam ettirebilirim.
Hafif lastikler de kirli, dikkat et.
Ya direksiyonu çevirseydim galiba yapacaktım.
Aslında devam ettirebiliyordun. Evet, çok güzel.
Ah, direksiyon çeviremedim. Kötü değil sanki. Ne diyorsunuz hocam?
Benlik bir sıkıntı yok. Yorumlara bırakalım bence onu. Çok güzel. Devam, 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 devam. Şimdi gazı bırakarak.
Aa, direksiyon çeviremedim.
Evet. Bir tık daha arabanın ağırlık dengesini daha fazla dağıtman lazımdı.
Onu artık anlamaya başladım.
Hani o gazı bıraktığın anda arabanın arkasında kayması lazım ama hafif, yani diğer şeye doğru, diğer yöne doğru.
Bir de direksiyonu galiba tam şey yapamadım. Yine tek el tutuyorum gibi bir şey oldu sanırım.
Evet. Peki.
Şu an mesela direksiyon çevirmedim.
Tek el tutmamalıyız. Hep söylediğim şey.
Ne bileyim, sen tek el tutunca.
Sen bana bakma.
Sana baktığım için drift yapabiliyorum şu an. Çok dışarı çıktım.
Bir, bir tık daha içeriden başlamalıydım.
Gene gideyim oraya. Yine bir döneyim. Ayarlayamadım.
Güzel, güzel. Devam et.
Buraya yetişemiyorum ya.
Çok dar açıyla giriyorsun gördüğüm kadarıyla. Yani bir, bir tık daha açını genişleterek girmen lazım.
Bence de. Yani şey bitmiş oluyor. Ee, alan bitmiş oluyor. Körplerin üstüne gelmiş oluyorum. Körplerin üstüne geldiğim için de bu sefer bırakıyorum. Beynen de bırakıyorum. Mesela bak şu an buraya, burada çok yakındım ama ayarladım burayı. Bir soda içiyorum. <laughs> Yandım.
Bir de şöyle arkadan izleyelim. Ben daha iyi.
Heyecanlandı.
Ne oldu takip kamerasını alınca?
Bir yandan oradan da görüyorum ya. Bu arada arabanın rengi Simba'nın rengiyle aynı. Simba ne diye soranlar kanaldaki bir önceki videoyu izlesinler. Kayıtta mıyız? Ay çıkacağım, çıkacağım, çıkmayacağım. Çıkacağız. Çok gitti arkası. Ama artık biraz hani bir şeyler yapabiliyorum. Bunun üstüne koya koya artık ilerlerim diye düşünüyorum.
Şimdi yakında seni dağ yollarında görmeye başlayacaklar. Driftini geliştirince.
Hayırlısı be.
Beklentim bu yönde benim.
Vallahi benim de beklentim o yönde de.
Bir Miyogi, bir Akina.
<clears throat> Akina olmaz be. Akina'da da yapmayayım. Bir de mesela benim için şu çok güzel bir şey oldu. Şimdi evde alıştığım sistemle yapmam aslında hani okey, güzel olan bir şey. Ee, eğer yakalayanlar olduysa Instagram'da ve YouTube'da Shorts'ta e, bir tane drift videosu paylaştım. O mesela benim sistemim değil. Tamamen e, gel buranı, gel bura showroom'a gittiğimizde denediğim sistem. Hani orada oturuş pozisyonum buradakiyle alakasız, direksiyona alışkın değilim, ekrana alışkın değilim ki orada üç ekran var. Yani orada her şey tamamen farklı ama ben orada da yaptım. Burada tabii ne var bunda yapabilirsin diyebilirsiniz ama benim için öyle değil. Ben yapamam. Kendim için zor bir şey. O yüzden yapamadığım şeyler olduğu gibi yaptığım şeylerde de kendimi takdir etmeyi seviyorum.
Güzel, güzel. Aa, fazla gaz verdim.
Aa! Fazla gaz verdim. Böyle tam yapacağım hissine kapıldım orada.
Güzel, çok güzel. Bas bas. Direksiyon biraz daha sağa doğru çevirerek yön vermeliydin arabaya.
Aa, içeride kalıyorum orada. Orada sanırım e, arka tamamen şeye gelmeli. Körplere tamamen gelmeli ki arabayı sığdırabileyim.
Çizgiye çok yakın.
Ben şu an sığdıramıyorum, taşıyorum. Yani ben öyle yorumladım, bilmiyorum. Burada da mesela şu an yine çok ayarlayamadım. Zaten burada şu an çıktı.
Hı. Biraz orada drift kesildi çünkü.
Yes. O zaman ben şurada bir döneyim. Her fırsatta buraya bir geliyorum yalnız.
Burası şey ama senin ilk çalışma alanın zaten.
Tabii şey oldu. İlk başta hani burada böyle dönebilmeye başladım.
Ki lastik setimiz büyük ihtimalle bitmiş durumdadır.
Evet, bir pite gidelim.
Arka, arka lastikler.
Back to pit diyelim. Dönemecime gideyim, sonra da şeye gideyim. <laughs> Hayır. Ben şeye gideyim. <laughs> Yapamayınca şey geçiş yapıyorum ikisi arasında. Çok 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 çok. Kurtarırız belki şöyle.
Devam et, devam et, devam et.
Baksana böyle geliyorum. Yani ben şurayı kesiyorum. Bak ben şuradan geliyorum. Şurayı komple keserek geliyorum.
Bir tık, bir tık, bir tık fazla gaz vereceksin orada ki araba açısını vererek girebilsin.
Yani şey yapamıyorum. Arabayı sığdıramıyorum şeye. Önde kalıyor.
Evet, bir deneme daha başlamadan bitti.
Devam et. Buradan.
Ya böyle olunca da yapamıyorum.
Evet.
Beynim kombinasyonu, kombinasyonun başı bozuluyor ya. Onu devam ettiremiyorum. Error veriyorum orada. Yapacağız. Alana geri gidiyoruz. Geri de gidemedik. Şu mesafe yeter sanki ya. Bak.
İşte orada gazı gazı biraz bıraksan hı,
Direksiyonu tut. Ee, direksiyonu da şey yapmadım. Direksiyon mu gaz mı?
çok fazla, yani ağırlık dengesini çok hızlı bozdun orada. O yüzden arka fazla geldi.
Bir an bir sola gitmeye niyetlendim ama. Hop buradan yine yuvarlağıma gidiyorum. Oradan bu tarafa gelince niye yapamıyorum ya? Bak yapamıyorum. Şimdi bu tarafa deneyeceğim. Arabayı zapt edebilirsem eğer. Ee,
Direksiyonu daha yön alacağın yere doğru çevirmen lazım ki araba dönmeye devam etsin gazı kesmeden.
o zaman bunu da deneyeyim.
Evet, evet, tamam.
Çok içerideyim. Çok içer.
Olsun, bir şey olmaz. Devam etseydin keşke.
Bir tane daha deneme yapacağım. Oh. Tırnağım. Ah, çok acı verici oldu bu.
Hı.
<laughs> Çok güzel. Olur. Evet, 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 evet.
Yetişemiyorum oraya.
Aslında yetiştin.
Ya burası zor.
Aslında yetiştin ama gazı bir tık orada.
Benim gerçekten şuraya çalışmam lazım.
Evet, oraya çalışman lazım. Orada çünkü virajın açısı çok şey farklı. Yani in- inceliyor bir anda.
Yani
Bak şu kısım çok dar.
sığmıyorum. Viraja sığmıyorum.
Bir tık daha açılı geçmen gerekiyor bu.
Ya mesela bak alan alanı geniş olduğu yerde sıkıntım yok. Oraya güzel dönmedim mi şu an az önce döndüğüm yere?
Hı hı. Gayet güzeldi.
<laughs> Zorla beğendirtiyorum yalnız. Güzel dönmedim mi? Döndün. O sorunun zaten başka cevabı olamaz. Dönmedin dese.
Şimdi sen tabi buradan görmüyorsun. Biz haritaya yukarıdan bakıyoruz şu an. O giremedim dediğin virajın açısı burada çok net ne kadar keskinleştiği görünüyor.
Ah be abi. Yine aynı yer.
Bir tık, bir tık fazla gaz.
Yine aynı yer.
Ama burada çok net. Şu an haritada biz yani kuş bakışı görüntüde baktığımızda açının ne kadar orada keskinleştiği çok net belli. Yani bir anda e, yüzde herhalde kaçtır orası? Sen e,
Yüzde çok
yani doksan değil ama böyle yetmiş falan civarında bir açı
vardır diyorsun.
kırılıyordur orada aynen.
Evet yani şu an ee, şeyi söyleyeyim. Drift'i gerçekten seviyorum. Mehmet gayet iyi drift yapıyor. Drift etkinliklerine de katılıyoruz biliyorsunuz. Arada Instagram'dan görüyorsunuzdur. Ee, yapmak istediğim bir şeydi. Arabayı duvara vurmuşken konuşmayayım bari bir de değil mi? En azından pitteyken falan konuşayım. Ee, söyleyeceğim şeyi unuttum. Söylüyorum. Gerçekten son bir ayda Mehmet drift yaparken hani kalk bir de ben deneyeyim ya da işte gel sen de bir dene deyip e, yani bir hafta kadar olabilir mi? Yani düzenli gelmesi anlamında konuşursak. Hani bir hafta toplasanız hani bunların hepsi şey gibi mesela işte pazartesi günü yaptım, salı günü yaptım, çarşamba, perşembe yapmadım, cuma, cumartesi oturdum gibi bir e, günde düzenlersek hani herhalde bir haftada e, her o bir haftalık periyotta her yarım saatte bir falan denedim.
Aynen.
Bazen yapabildiğimi görünce hoşuma gidip gaza gelip biraz daha kaldığım oldu. Ama işte ne bileyim çok fazla kas gücümün olmaması ya da gözlerimin çabuk yoruluyor olması gibi nedenlerle pes ettiğim oldu. Ama e, o aşamadan bu aşamaya gelmek benim için mutluluk verici. Benden daha iyisini yapanlar tabii ki vardır. Tebrik ediyorum onları.
Şurayı da bağlarsam part üçte görüşürüz diyeyim. Ne diyeyim? Ne diyorsun? Bağlar mıyım?
Yani yapacağını düşünüyorum ben. Bu kadar gelişme gösterdiğine göre kısa bir süre içerisinde.
Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizin emeğiniz için de çok teşekkür ediyoruz efendim. O zaman ee, bu video serisi artık kanala düzenli video yükleyeceğim sözü verdiğim bir video olsun. Bundan sonrasında videolar e, en azından her hafta olacak şekilde yüklemeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.